Nermin Hanım nasıl, iyi mi?
Daha iyi, daha iyi. Tabii kadın alışık değil böyle şeylere. Örselendi biraz, gururu incindi ama Gül yanında, önemli bir şey yokmuş.
Buyurun efendim.
Bu mu yatak? Ha. Hasan Efendi bu nasıl yatak ya? Kazık gibi. İnsan bel fıtığı olur burada yata yata. Sen bunca sene iyi dayanmışsın ya.
Ben alıştım artık efendim.
Allah kimseyi alıştırmasın tabii yokluğa.
Buyurun efendim. Ben tutayım efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim. Allah rahatlık versin. Buyurun. Lütfü Bey. Şu ışıkları da söndüreyim.
Ya aman Hasan Efendi, ben uyuyuncaya kadar ışıkları kapatma. O da zaten küçücük, içime fenalık geliyor.
Lütfü Bey, acaba diyorum birini kapatsam efendim?
İyi tamam, birini kapat ya.
Teşekkür ederim.
E, suyumu da veriver.
Verin Lütfü Bey. Buyurun Lütfü Bey. Afiyet olsun efendim. Allah rahatlık versin efendim.